Ahir Zaman Cadısı. Başınızı okşarken beyninizi mıncıklayan program. Merhaba Ahir Zaman'ın tatlı cadıları. Masal Şatosu'na tekrar hoş geldiniz. Masal serimize devam ediyoruz. Bugün size kendi iplerini başkalarına veren, yalanlarla kendini korumaya çalışan ama bir gün içindeki cesareti bulup ben artık gerçek olmak istiyorum diyen bir çocuğun hikayesini anlatacağım. Hazırsanız Pinokyo'nun burnunu biraz dürtelim. Şimdi Pinokyo şey diyor, sürekli gülümsüyordum ama burnum uzuyordu. Yani gerçekten gülümsemiyordu. Olması gerektiği gibi olmaya çalışıyordu ama dürüstçe yapmıyordu bunu. İçinden gelen bu değildi. Şimdi bakalım, bir marangoz varmış, Geppetto Usta. Yalnız, sessiz, böyle bir adam. Çocuk istemiş ama doğuramamış da bir adam nasıl doğursun? Doğuramayınca e ne yapayım, kendim yapayım demiş. Kendi elleriyle efendim kendine bir çocuk yapmış. Bildiniz değil mi? Benim babam da beni kendine göre biçimlendirirdi. El emeği, göz nuru değil, beklenti, kontrol, benim istediğim gibi ol baskısı. İşte öyle kukla çocuk yani. Ondan sonra bu kukla çocuk Geppetto el ceyizleriyle yapmış bunu tamamen. Kendi el emeği, kendi göz nuru gibi. Kendi beklentileri doğrultusunda, kendi kontrolü altında tamamen. Tamamen benim istediğim gibi bir çocuk olacaksın diye yapmış ve hop kukla canlanmış. Yani senin de çocukken kendin olmaya çalışırken bir yandan da kim olman gerektiğini anlamak için uğraştığın gibi. Derken bir mavi peri çıka gelmiş işte ondan sonra. Demiş ki buna, ya evladım demiş, gerçek bir çocuk olabilirsin, çok istiyorsun gerçek bir çocuk olmayı. Hep babanın istediği gibi kukla bir çocuk oldun ama istersen gerçek bir çocuk olabilirsin. Ama bunun için önce gölgelerinle karşılaşman lazım. Sanırım bu mavi peri Jung'un asistanıydı. Ondan sonra diyor ki sanırım e, iyi bir çocuk, gerçek bir çocuk olmak istiyorsun ama dürüst olman, cesur olman, özverili olman lazım ki gerçek bir çocuk olabilirsin. Kukla bir çocuk olmaktan kurtulmak için kendi gölgelerinde yüzleşip kendi gücünü ortaya çıkarman gerekir. Yani terapi başlamış yani anlayacağınız. Yalnız dikkat, bu peri e, Pinokyo'ya mükemmel bir çocuk ol demiyor. Gerçek ol diyor. Yani ama kim gerçek olabildi ki ilk seferde tabii. Pinokyo da işte burnunu sürte sürte gerçek olmaya çalışıyor. O burun da sürtüldükçe bitmeyecek bir burun tabii.
Sonra efendim gelsin tilkiyle kedi. Gel gel okula gitme, e, işte sirk oyun, e, sirk var, oyun var, eğlence var. Sen de buraya gel, bizimle vakit geçir vesaire. Ondan sonra e, bizim Pinokyo'nun aklını alıyorlar. Ondan sonracığıma yani hayatın ona sunduğu kolay kaçış yollarını sunuyorlar bunlar. Tilkiler, kediler falan filan. Ondan sonra ders çalışacağına gel şunu dene, şunu yapacağına gel bunu dene, duygunu yaşayacağına gel dalgaya vur. Kendi içine dönüp ne hissettiğini anlayacağına, e, bununla dalga geç, önemsizmiş gibi yap, şakaya vur. Ve sen her kaçışta e, biraz daha kuklalaşıyorsun ama bunun farkına varmıyorsun. Yani kendi gerçeğini, kendi gölgelerini, kendi bastırdığın taraflarını, gerçekte kim olduğunla ilgili şeyleri görmedikçe giderek daha da fazla kukla olmaya başlamış. Yani burnu uzuyor, işte kendi olmadığında, kendi olmadığı yani yalan olduğunda, gerçek özünü, e, hakikatini sergilemediğinde burnu uzuyor. Çünkü yalan söylüyor. Ama yalan dediğinizde işte ille de ben yapmadım falan gibi şeyler değil yani. Gülümseyip mesela hı hı, iyiyim demek. Yok yok bir şey yok ben hallederim demek. Yalan bu. Bizim söylediğimiz yalanlar. Ve hatta başkalarına değil kendimize söylediğimiz yalanlar. Hallederim. Benim kimseye ihtiyacım yok. Ben herkese yardım edebilirim. İyi bir çocuk olmak için şunu yapmalıyım. Yok yok ben onu istemiyorum. Evet evet ben de babamın istediği gibi şu bölümü okumak istiyorum. Vesaire. Yani sadece dışarıya söylediğimiz yalanlar değil, kendimize de söylediğimiz yalanlar. Sırf sadece hiç iyi hissetmediğimiz halde iyiyim demek bile buna dahil yani. Kırılmışken, kalbiniz kırılmışken ya önemli değil tamam bir şey olmaz falan deyip geçiştirmek. Yani kendi duygularınızı önemsizleştirmek, kendinize yalan söylemek. Sevilmek için ben böyleyim zaten demek. Ee, ve en e, can yakan yalan işte e, kendinizi olmadığınız bir şey olarak sırf öyle olur, olursam beni severler diyerek kendimize sağlam bir kazık atmak. Yalanların en sağlamı yani. Ve beden her yalanı uzatarak bize geri anlatır. Aslında <clears throat> Pinokyo'nun burnunun uzaması bedeninin kendine söylediği yalanlara verdiği bir tepki.
Terapide, e, yani ben bir tıp doktoru olmadığım halde e, hep e, danışanların hastalıklarını sorarım. Fiziksel hastalıkları, ne tür hastalıklarınız var? Çünkü beden kendinize söylediğiniz yalanları size deşifre eder. Eğer başkalarının yükünü taşıyorsanız omuzlarınızda hiç geçmeyen bir ağrı vardır, üst omuzlarınızda, sırtınızda. Eğer belli bir adımı atmakla ilgili cesaretiniz yoksa ve bu cesaretiniz e, eril bir taraftan kırılıyorsa muhtemelen sağ ayağınızda veya dizinizde veya her iki dizinizde birden bir ağrı vardır, bir sorun vardır. Beden sizin kendinize söylediğiniz her yalanı çok güzel deşifre eder. Bedenin kendi dili ve edebiyatı vardır yani. İşte Pinokyo'nun burnu da böyle uzuyordu. Kendine söylediği her yalanda bedeni ona tepki veriyordu aslında. Bir de e, Jiminy Cricket diye bir şey var. Yani bu da vicdan, iç ses ya da işte süperego. Hep sana fısıldar. Yapma bak, bu sen değilsin. Ama biz o sesi hep bastırırız. Tıpkı çocukken hissettiğimiz şeyleri bastırmamız gibi, korktuğumuzu bastırmamız gibi, sevdiğimizi söylemeyi bastırmamız gibi, acı çektiğimizi, incindiğimizi söylemeyi bastırmamız gibi. E, Jiminy Cricket böyle bizim aslında iç sesimiz bu masaldaki. Sonunda ne oluyor? İşte Geppetto kayboluyor, yani baba figürü, güven duygusu, destek falan, bu kayboluyor. Ve sen onu bir balinanın karnında buluyorsun. Yani bilinç dışının karanlığında. Bu balığın karnında olmak aslında e, arketipsel olarak okyanus ve büyük balıklar aslında bilinç dışını temsil ederler. Mesela Yunus peygamberin bir balığın karnında e, e, olması gibi, oradan çıkarılması gibi ya da e, Yusuf'un bir kuyuda olması gibi. Kuyu, kuyu da yine bilinç dışını temsil eder. Burada da yine masallarla arketipler, e, rüyalar hep aynı figürleri işlerler. Yani bir balinanın karnından çıkıyor. Yani bilinç dışının karanlığına gidiyor. Korkunun ta dibine gidiyor yani. Depresyon, yalnızlık, kaybolmuşluk. İşte her depresyonun dibine düştüğünüzde, kendiniz olmaktan vazgeçip kendinizden feragat ettiğinizde düştüğünüz her yalnızlık, her kaybolmuşluk, her depresyon o balığın karnında olma hali. Ama oraya girmek işte asıl cesaret bu.
Pinokyo babasını kurtarıyor. Ee, ilk kez e, kaçmıyor bir şeyden. İlk kez yalan söylemiyor. İlk kez sadece kendisi olmak için bir şey yapıyor. Ve işte o zaman gerçek bir çocuk oluyor. Yani kukla olmaktan çıkıyor. Yani kendi duygularının, seçimlerinin e, sorumluluğunu alıyor kendi üzerine. İşte ahir zaman cadısının sevgili dostları. Kuklalık nedir? Yani kuklalık e, bizim iplerimizi kim elinde tutuyor? Kim ne derse onu yapıyoruz. Aslında biz kimiz şekerim yani? Asıl olarak kimiz? Burnumuz uzuyor mu? <laughs> Bedenimizin bir yerleri bize sinyal veriyor mu? Aslında her kendimiz olmadığımız durumda. Gülümsediğimizde gözlerimiz parlıyor mu? Yoksa böyle balık gözü gibi mi? Gerçekten içeriden bir ışıkla mı gülümsüyoruz? Bu gülümsememiz bile bir kendimize söylediğimiz yalan mı acaba? Güçlü görünmek için kendimizi kaç kere inkar ettik? Korkumuzu kaç kere inkar ettik mesela? Kaygımızı kaç kere inkar ettik? Cesur görünmek, güçlü görünmek için. Bu da kendimize söylediğimiz bir yalan ve dürüst olmadığımız, kendimize dürüst olmadığımız her şeyin acısı ya e, enerji bedenimizden, ruhsal durumumuzdan ya da fiziksel bedenimizden, sağlığımızdan bir şekilde çıkar. İlle de Pinokyo gibi burnumuzun uzaması gerekmez yani. Yalancı adası, keyifli ama boş bir ada. Dürtüyle yaşadığımız yerler, yani sonunda boşlukta kaldığımız hangi alanlar var? Yani yapıp yapıp elde bir şey edemediğimiz e, boş işlerimiz aslında. Ve balinanın karnı da tüm kaçışların sonunda düştüğümüz o dip, dipsiz karanlık kuyu aslında. Tıpkı Yunus peygamberin meselinde, hikayesinde olduğu gibi ya da Yusuf peygamberin kuyu hikayesinde olduğu gibi. İşte o karanlık aslında o peygamber hikayelerinde de olduğu gibi balığın karnı veya kuyu aslında bizi yok etmek için değil, uyandırmak için orada o karanlık. O karanlığa girmemiz, orada kendi içsel gerçekliğimizi, hakikatimizi fark etmemiz gerekiyor. Mavi peri ne? Ee, ne bileyim, belki size bu yolda kılavuzluk eden bir rehber ya da bir terapist ya da kendi içinizdeki şefkatli içsel rehber. Jiminy the Cricket kim? Ee, içindeki ses. Yani en son ne zaman dinledin o sesi? Sustum dedin ama ses hala orada içeriden içeriden konuşuyor. Hala konuşuyor. Duyuyor musun mesela? Arada bir kulak vermek lazım. Yani netekim ahir zamanın tatlı cadıları. Kukla olmak kolay yani ama gerçek olmak cesaret istiyor. Belki de o karanlık kuyuya, o balığın karnına bir girme cesareti istiyor. Eğer onay almak için şekilden şekile giriyorsak şimdi kendimize sorma zamanı. Ben aslında kimim?
Her iyiyim, iyiyim hı hı dediğimde aslında neyi saklıyorum ben ve kimden saklıyorum? Her kaçışım beni e, daha da derine götürdüyse belki artık o, o derine kendi isteğimle inip kendimi bulma zamanı gelmiştir. Terapide ya da gerçekten samimi bir dostlukta maske çıkar, ipler kopar, kukla çocuk konuşmaya başlar ve o ses gerçek çocuğun sesidir ve o ses seni sen yapar. İplerinizden kurtulmanız dileğiyle bir sonraki hafta bir başka masalda görüşmek üzere. Abone olanları süpürgemle gezdirirken olmayanları süpürgemle kovalayacağım. Haberiniz olsun.